Efendim, Amerika'da günlerdir sayım devam ediyor. Başkanlık yarışında sonuç resmi olarak kesinleşmedi ama veriler artık 46. başkanın kim olacağını ortaya çıkardı. Demokrat aday Joe Biden kritik eyaletlerde aldığı oylarla aradaki farkı açtı. Artık neredeyse şansı kalmayan Trump ise Pensilvanya'daki sayımın durdurulması için mahkemeye başvurdu.
Amerika'da başkanlık seçimi bitmek bilmedi ama sonuç belli gibi. Sayım devam etse de Biden başkanlığı garantiledi. Şansını büyük ölçüde yitiren Trump ise seçimi yargıya taşıyor. Amerika'yı 4 yıl yönetecek başkanı seçmek için 150 milyondan fazla insan 3 Kasım'da sandığa gitti. Seçimin kaderini kritik eyaletlerde hızla değişen oy oranları belirledi. İlk sonuçlar geldiğinde Trump avantajlıydı. Ancak saatler geçtikçe ibre Biden'a döndü. 77 yaşındaki demokrat aday ilk olarak Cumhuriyetçilerin kalesi Arizona'da Trump'ın önüne geçti. Biden posta oylarının açılmasıyla yeni bir atak yaptı. Wisconsin ve Michigan'daki zaferin ardından Pennsylvania, Nevada ve Georgia'da da rakibini geride bıraktı. Saatler geçtikçe fark giderek açıldı. Aradaki oy farkı açıldıkça açıldı. Trump'ın arayı kapatma şansı yok denecek kadar azaldı. Başkanlık havasına giren Joe Biden ise yeniden kameraların karşısına geçti. Aldığı desteğe teşekkür etti.
More than 74 million Americans. They want the country to come together.
Trump ise hala yenilgiyi kabul etmiyor. Hile yapıldığını söylüyor. Ama kendi partisi dahil kimseyi ikna edemedi.
On the American public.
Geriye düştüğü Michigan ve Wisconsin'da oy sayımının durdurulması talebini mahkeme reddetti. Trump bu kez Pennsylvania için de aynı taleple yüksek mahkemeye başvurdu. Biden'ın az farkla kazandığı Georgia'da ise oyların yeniden sayımına karar verildi. 46. başkan olmayı garantileyen Biden şimdi zafer konuşmasına hazırlanıyor. Kabine oluşturmaya başladığı da gelen bilgiler arasında. Biden destekçileri de seçim merkezlerinde toplanmaya başladı. New York'ta ise Donald Trump bitti sloganıyla yürüyüş yapıldı. Seçim sonucunun şekillenmesiyle Amerikan piyasası ve borsasında da hareketlilik başladı. 3 Kasım başkanlık seçiminde Amerika'da son 120 yılın en yüksek katılımlı oranı sağlandı. Biden ise aldığı oyla yeni bir rekor kırdı. En yüksek oy alan başkan adayı oldu.
Evet sevgili izleyiciler, haberimizi de izledik. Bir son dakika gelişmesini sizlere aktaralım. Seçim sonuçları henüz kesinleşmedi demiştik ama artık Amerika'nın yeni başkanı belli oldu. 46. Başkan Joe Biden olarak belli oldu. Bu son dakika bilgisini de sizlere iletmiş olalım ve şimdi bir reklam arası verelim. Ardından Kanal D Ana Haber kaldığı yerden devam edecek.